Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftaya merhaba diyoruz. Bu falımı Koç burcu ve yükseleni Koç olan arkadaşlar için kapattım. Ee, umarım güzel şeyler çıkar. Ee, niyetleriniz e, karşılık bulur. Evet, Koç burçları falımızı açalım. Artık kötü düşüncelerden, olumsuzluklardan, negatif insanlardan böyle kurtuluyorsunuz. Daha doğrusu yüklerinizden kurtuluyorsunuz sevgili koçlar. Falınız gerçekten çok güzel çıkmış. Bir, e, bazılarınız da sanki böyle aileniz tarafından anlaşılmadığını, anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz. Yani kimse beni anlamıyor diyorsunuz. Evli olsanız da eşiniz işte ya da bekarsınız, ailenizin sizi anlamadığını düşünüyorsunuz. Bazı işlerle ilgili böyle bir koşturmalarınız var. Yeni bir e, dağa atlayacaksınız sanki, yani ya da bir teklif gelecek size. E, ama siz şey yapmayacaksınız ya, ben bildiğim her zaman iyidir deyip, en doğrusu bildiğim deyip bu yolda devam edeceksiniz. Ama sanki oraya doğru kayarsanız da e, başarı gözüküyor ve temiz çıkmış e, size yapılacak olan bu teklif. Ya da bir yerde çalışıyorsunuz, başka yerden teklif var. E, gidip gitmemekte karar veremeyeceksiniz. E, biraz hani sabit fikirli olacaksınız ama o tarafı da açık, onu söyleyebilirim sizlere. O yolunuz açık, temiz çıkmış. Belki bu şu anda bulunduğunuz yerden çok daha iyi olacak. Ee, Süleyman diye bir isim çıkmış. Ee, böyle birisinden haber alacaksınız. Ee, bazı koç burçları için de böyle ufak bir kaza geçirebilirsiniz. Yani bir hani ayağınızı burkma olur ya da işte e, küçük bir trafik kazası gibi bir olayınız da olabilir. Minik şeylerle atlatacağınız bir şey. Belki ev içinde yapacağınız bir e, ufak bir aksilik olabilir karşılaşacağınız. Yani kemikle ilgili sorun çıkmış. Size e, söylenmemiş ya da sizden saklanan bir takım şeyler var ve siz bunu öğreneceksiniz. Hani şey diyeceksiniz, bana neden söylemedin bunu? İşte neden hani ben de e, bilmem gerekiyor. Hakikaten sizin bilmeniz gereken bir şey ama sizden saklanmış sanki. E, ya da birinin rahatsızlığı var, sizi üzmemek için saklıyor, saklamışlar. Böyle bir şey de olabilir. E, ama güzel şeyler çıkmış falınıza. Yani e, sanki o eskisi gibi o sıkıntı, o kasvet yok. Çok zorluk çekmişsiniz, sıkıntı çekmişsiniz, evet. Özellikle de özel hayatınızda sanki.
Ailenizden birinin rahatsızlığı var. Ee, bunu duyacaksınız. Ee, bazı koç burçları için de taşınma olayı var. Ee, çok güzel, tertemiz bir yere gidiliyor. Yani belki daha önce oturduğunuz yer daha böyle biraz hani kötü olabilir. Sanki şimdi çok daha iyi, konforlu bir yere taşınıyorsunuz. Ee, taşınacağınız yer de böyle e, etrafı açık olan bir yer. Hani böyle önceki oturduğunuz yer sıkı sıkı böyle binaların olduğu bir yer olabilir. Burası daha böyle geniş, ferah bir yere taşınacaksınız. Belki bazılarınız için de şehir değişikliği de olabilir. Yani daha gideceğiniz yer daha e, ferah ve huzurlu bir yer olacağı kesin. Belki buraya gidince e, bir takım hayatınızdaki bir şeyler de değişebilir sevgili koçlar. Ruh olarak değişeceksiniz belki de. Bazı koç burçları da böyle e, ruhsal sağlığıyla ilgili sorunlar yaşıyor. Yani gelgitler yaşıyor. Dediğim gibi e, belki de hani dedim ya anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz. Aileniz mi, eşiniz mi? Bir, yani kimsenin hani kalabalıksınız belki ama birilerinin sizi anlamadığını düşünüyorsunuz. Ya da çok konuşamıyorsunuz onlarla. Konuşacak şeyi bulamıyorsunuz onlarla. Yani sizi anlamıyorlar çünkü. Çocuğu olanlar için çocuğuyla ilgili ufak sorunlar yaşayabilirler. Eğitimi olur, yani çocuğun sağlığıyla ilgili olur. Küçük bir sorun var sanki. Ama bütün bu şeyleri aş, aşacaksınız. Yani bir takım şeyler evet ha, e, daha daha sıkıntı çekmişsiniz aslında. Bu hafiflemiş haliniz ama sonrasında çok daha iyi olacak. Bunlar da böyle yoluna girecek. Bazen de böyle şey diyeceksiniz. Hani değmezmiş üzüldüğüme, ne gerek var falan diyeceksiniz yani. Esmer birisinden güzel bir haber alıyorsunuz. Sizden büyük olan birisi, bir kadın, anneniz olur, teyzeniz olur. Yani sizden yaşça büyük olan birisiyle böyle karşılıklı konuşacaksınız. Siz bir şeyi konuşuyorsunuz. Yani ya onunla danışıyorsunuz ya o size de danışıyor olabilir. Hani siz onun çocuğu da olsanız işte bunu böyle yapalım falan diyor olabilir. Bir, bir ya da o size bir haber verecek, biriyle ilgili bir haber verecek. Ama sanki e, bu kişi biraz sizi bazı konularda yön, yönetiyor. Anneniz mi, teyzeniz mi bilmiyorum ya da büyük, yaşça büyük, hepinizin hayatında farklıdır. Bazı konularda sizi yönetiyor. Yani o yönetmeyi seven birisi. Hani siz hani belki de hani onu sormuyorsunuz bile ama size devamlı bir anlamda da karışan birisi. Yani dominant özelliği olan bir kadın. Onunla bir karşılıklı konuşmanız var.
Onda bir takım sıkıntıları var sanki. Bursa. Bursa ile bağlantısı <laughs> olanlar var mı bilmiyorum ama e, sanki böyle bir yol var. Sanki o yolda Bursa o harfleri gördüm. Çok kendinize hesaplaşıyorsunuz, düşünüyorsunuz bunu böyle yapayım, şunu böyle yapayım falan. İşte o beni anlamıyor. Daha çok ruhsal anlamda, ruhsal sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor sevgili koçlar. Yani e, aslında hani kötü bir şey yok ama bu düşünceden kaynaklı bir şey. Hayretler içinde kalacağınız bir şey yaşayacaksınız. Yani ağzınız böyle açık kalacak resmen. Bazı koç bireyleri için de işte e, yaşı ilerlemiş olanlar için e, şey olabilir, torun haberi alabilirsiniz. Yani işte çocuğunuzun çocuğu oluyor. Sanki böyle torunla ilgili bir şey aa falan yapacak bazılarınız da. E, ya da işte bebek varsa da bebekle ilgili ufak bir pürüz yaşanabilir. Hani böyle düşme ihtimali, düşük ihtimali falan da olabilir. Bazılarınız için söylüyorum bunu. Dokuzlu bir zamanda göz aydını alıyorsunuz. Aslında hani bu kadar sıkıntının içinde arada böyle güzel şeyleriniz de var. Hani böyle kapkara değil falınız. Yani artık zaten dediğim gibi o bitmiş. Şimdi böyle ufak tefek olan evet sıkıntılarınız var ama e, o sıkıntıların arasında güzel şeyler de var yani. Sekizli bir zamanda çok seviniyorsunuz. Ayın sekizi on sekizi olabilir bu. Bir de bir erkek böyle oturmuş, kendini böyle kapatmış bir şeyler düşünüyor. Yani bir sıkıntısı var. Ya da sizin yardım etmeniz gereken biri var. Bir erkek bu. Hasta da olabilir. Böyle oturarak sanki böyle uzanmıyor da aya ayakta değil böyle e, yarım bir şekilde oturmuş ama böyle bir bitkinliği falan var. Bir sıkıntısı var. Belki de bunun maddi anlamda bir zorluğu var. Kimseye söyleyemiyor. Ya da sağlık sorunu var. İşte şey istiyor böyle yardım etmenizi istiyor. Tanıdığınız birisi bu. Daha çok sağlıkla ilgili sanki bunun sıkıntısı. Bir ameliyat olayı var çünkü bunun. Kafasında da sizi düşünüyor ya da ailenizden biri hani yardım etmenizi istiyor. Yani manevi anlamda bu kişinin şeyi ihtiyacı var diye değil e, görebildiğim kadar.
Gelecek olan bir para var. Ee, beklediğiniz bir para. Ee, evet, bazı koç burçları içinde böyle e, araba çıkmış. Yani şu anda evet bu dışarıda olan bir araba ama ya yoldan birisi geliyor size arabayla, koyu renk bir araba ya da siz bir arabaya sahip olacaksınız. Belki bazılarınızın arabası var, değiştiriyorsunuz, koyu bir araba. Ya da işte araba ile ilgili gündeminizde araba konusu var. Ee, bu her türlü olabilir. Ee, iyi bir şekilde inşallah. Ee, evet, güzel şeyler, toplantılar, sanki böyle konuşmalar işte ama bu işle ilgili değil, aile içinde oturacaksınız, böyle konuşacaksınız, biri bir şey. Ama bu konuşmalarınız nasıl biliyor musunuz? Hani böyle keyfi hay konuşmalar değil, lay lay lom değil. Bu daha çok böyle suratlar asık, ciddi. Da, bir de sanki şey böyle bir şeyle ilgili, bir anahtarla ilgili bir konuşma bu. Yani ev taşıyacaksınız belki, hani evle ilgili sorunuz mu var ya da bir mülk olayınız var ya da bir e, paylaşımlı bir mal var, bu anahtar evde olabilir. Bununla ilgili yani birkaç kişi böyle dört kişi falan böyle toplanmışsınız ama böyle suratlarınız dediğim gibi şey değil. Hani keyfi bir toplanma değil bu. Bu toplananların arasında da hani bu böyle bilmiyorum, bu şu an hissettiğim için söylüyorum. Ee, Aslan Aslan burcundan biri de olabilir ya da işte bir tanesi e, bu kişilerden bir tanesi liderlik yapmak istiyor. Yani birinin sesi daha çok çıkıyor ya da e, toplanan kişiler arasında da yaşça büyük olan kişinin sözü geçiyor da olabilir. E, şey var ama hani ciddi bir konuşma bu. Maddi bir maddiyata dayalı bir konuşma. E, ama biraz da şey, herkes böyle biraz gergin yani şey değil. Anlaşmazlıklar var yani. Araba ile ilgili müjdeler var. Dediğim gibi bir araba değişikliği, arabayla gelecek olan beklediğiniz birisi olabilir. Ee, dışarıda şu anda bu ya da bir araba alacaksınız, henüz almamışsınız, karar veriyorsunuz, bir anda da alabilirsiniz bunu sevgili koçlar. Evet, umarım bakacağım bu fal, baktığım fal, <laughs> daha doğrusu evet bakacağım diyorum. Umarım baktığım bu fal arkadaşlar haftanıza güzel ve pozitif düşünceler ile girmenize katkı sağlar. Umarım dualarınız kabul olur. Her şey gönlünüzce olsun. Haftaya görüşürüz sevgili koçlar. Hoşça kalın.